Merhaba, şimdi size Jet Stok panelinde Trendyol'a ürün aktarımı nasıl sağlanır bunu gösteriyor olacağım. Öncelikle Trendyol'a ürün aktarımı için kategori eşleştirmelerinizin ve marka eşleştirmelerinizin hazır olması gerekiyor ve sonrasında panelimizde sol kısımda bulunan ürünler kısmına geliyoruz. Burada aktarmak istediğiniz pazar yerinin üzerine geliyoruz. Trendyol'u seçiyorum ben. Ve sonrasında yayınlanmayan ürünlere geliyorum. İlk ürünümüzü baz alalım mesela. Ürünün içerisine giriyorum ve pazaryeri entegrasyonu diyorum. Burada Trendyol'u buluyorum ve Trendyol'un zorunlu olarak göndermiş olduğu özellikler bulunuyor. Bunları doldurmamız gerekiyor. Karşısındaki görüntüle işaretini bastığımızda hemen altında zaten burada zorunlu alanları çıkıyor olacak. Eğer XML kullanıyorsanız XML'inizden bunlar otomatik geliyor olur. Ama kendi ürünleriniz ise sizlerin doldurması gerekir ilk aşamada. Bunları teker teker dolduruyoruz. Eğer varyantlı ürünse, varyantsız bir ürünse zaten ana üründen tek seferde doldurup hemen altından satışı aç butonundan satışı açabiliyorsunuz. Burada bulunan satışı aç butonundan satışı açabilirsiniz. Burada yıldızlı alanlar Trendyol'un istediği zorunlu alanlar. Siz daha fazla özellik doldurumu istiyorsanız diğer özellikleri aç dediğinizde hemen altında bulunan kısımlardan bunları açabiliyorsunuz. Eğer her ürün özelliği aynıysa yine bunu hızlı ayarlar kısmından, örneğin her ürünün cinsiyeti kadın kız olacak diyelim. Her ürüne teker teker bunu girmek istemeyebilirsiniz. Hemen burada da sol tarafta bulunan ayarlar kısmına geliyoruz ve hızlı ayarlar alanımız mevcut. Burada kendi ürünlerinizse veya XML ise ekle diyoruz. Kaynakta zaten bunu seçiyor oluyoruz. Örneğin kendi ürünlerim diyeyim. Burada çiçek sepetinin sorduğu zorunlu alanlar, hepsiburada da sorulan zorunlu alanlar. Hepsi aynı olacak özellikleri buradan doldurabilirsiniz. Veya zorunlu olup da burada çıkmayan özellikler de olabilir. Bunu özel ayar kısmından sağlayabilirsiniz. Örneğin K alanına burada diyelim ki cinsiyet alanı yok. K alanına cinsiyet yazdığınızda özel ayar değerine de erkek, kadın gibi değerler verdiğinizde cinsiyet alanında burada sorulan zorunlu alanlar kısmında yer alacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.